Adi kefalette ilk başta alacaklı borçluya başvuracak. Kanunen. Borçluya başvurmak zorunda. Alacağı ödenmediği zaman, vadesi gelmiş alacağı ödenmediği zaman borçluya ilk başta borçluya başvurmak zorunda. Borçluya başvurmadan direkt kefile başvuramaz. Bu ilk şartımız. Yani en önemli şeyimiz bu. Adi kefalette alacaklı ilk başta borçluya başvuracak. Borçluya başvurmadan kefile başvuramaz. Bu.
Evet.
Bunun 4 istisnası var dedik. Ne dedik? Bu 4 istisnadan biri var ise alacaklı borçluya başvurmadan direkt kefile başvurabilir. Alacağını temin etmek amacıyla. Nedir? Borçlu hakkında yapılan icra takibi sonucunda kesin haciz vesikası, kesin haciz belgesi alınması durumunda. Bir. İkinci olarak borçlu aleyhine Türkiye'de takibatın imkansız hale gelmesi veya önemli ölçüde zorlaşması durumunda. Üçüncü olarak borçlu hakkında iflas kararı verilmiş ise. Dördüncü olarak borçluya konkordato mehli verilmiş ise burada alacaklı borçluya başvurmadan direktmen ne yapabiliyordu? Kefile başvurabiliyordu.
Evet.
Burada istisnanın istisnası deriz biz hukukçular olarak. İstisnanın istisnası gündeme geliyor. Eğer kefalet sözleşmesinde şöyle bir hüküm belirtilmiş ise, kefalet sözleşmesinde denilmiş ise istisnalar mevcut olmasına rağmen alacaklı ilk başta borçluya başvuracak denilmiş olursa, böyle bir özel hüküm belirtilmişse, adi kefalet olmasına rağmen alacaklı ilk başta borçluya başvurmak zorundadır. İstisnanın istisnası.
Evet.
Sözleşmede böyle bir hüküm getirilmiş ise. Ancak böyle bir hüküm getirilmemiş ise ilk başta ne diyorduk? Adi kefalette borçlu ilk başta borçludan istenecek. Akabinde borçludan temin edilmezse, alacak tahsil edilmezse kefilden istenecek.